Merhaba arkadaşlar, sonunda istediğiniz videoyla geldim. Çünkü Betüş çekiyor. <laughs> Çok teşekkür ediyorum aşkım.
Rica ederim aşkım.
Arkadaşlar ben uygulayıp da sonuç aldığım programdan bahsedeceğim size. Bahsettiğim program Chloe'nin programı. Sonuç aldığım için artık detaylarıyla size gün içerisinde anlatacağım. Çünkü tek seferde oturup anlatmak birazcık sıkıcı oluyor. Hadi başlayalım. Gelin beraber bakalım. <laughs> Arkadaşlar Chloe'nin sayfası bu şekilde. chloeting.com'dan ulaşabilirsiniz. Buradan ücretsiz programlar kısmına giriyorum. Benim uyguladığım programa geçeceğim. Burada bir sürü program var bölgesel olarak. Benim uyguladığım program bu. Evet arkadaşlar, bu sayfaya ulaştıktan sonra direkt aşağıya indiğinizde online takvim diye geçerek gün ve gün var. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü günde izin. <laughs> Boşsunuz. <laughs> Bu şekilde program var arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir şey var. Çok ağır bir program. Gerçekten zorluyor. Hiç spor yapmayan için daha çok zorlayıcı olacaktır eminim. Ben bu programları yaparken ilk bir haftamı sadece alıştırma olarak gerçekleştirdim. Yani hatta belki de 1,5 haftam, 2 hafta diyebilirsiniz. Bilmiyorum, tam ben de hesaplamamıştım ama alıştırın önce kendinizi. Vücudunuzu bu programa alıştırmanız için önce günde her gün bir hafta boyunca her gün sadece birinci günün 1-2 videosunu gerçekleştirin. Bu şekilde vücudunuz ilk bir haftada alışacak. Tabii ki bu konuda programın dışında da değinmemiz gereken en hassas nokta ve bana bu konuda koçluk yapan Betül <laughs> bilgileriyle beraber mutfağa geçelim. Böyle arada da spor. <laughs> Evet arkadaşlar ve mutfağa geldik. Yediğim şeylerden bahsedeceğim size. Sabah kahvaltısında karbonhidrat, protein ve yağ oranına dikkat ederek besleniyorum. Karbonhidrat olarak tabii ki ekmekten vazgeçemezdim ama tabii ki vazgeçmek zorunda kaldım. Sabahları sadece 2 dilim ya da en fazla 3 dilim kepek ekmek, tam buğdaylı ekmek tüketiyorum. Yağı ise işte avokadodan ya da zeytinden alıyorum. Proteine de tabii ki dikkat etmem gerekiyor ve bu yüzden de yumurta ve işte hindi füme tarzı şeyleri tüketmeye dikkat et. Çok kolay, yani herkesin evinde bulunacak şeyler zaten. Bu şekilde kahvaltı öğününüzü atlatabilirsiniz. Ve şimdi gelelim bu kahvaltıdan sonra bu mide kazıntılarımız olur ya, ara öğün ihtiyacı. Bunu da ben <laughs> böyle kuru meyvelerle tüketiyorum arkadaşlar. Kuru kayısıları tüketiyorum. Tabii ki bu sindirimi de hızlandırdığı için etkisi çok büyük. Tabii ki siz başka tür kuru meyve falan tüketebilirsiniz. Normal meyve de tüketebilirsiniz ama kuru meyveyi öneriyorum kesinlikle. Kuru incir olur, kuru erik, ceviz, evet ceviz falan da çok mantıklı.
Ceviz falan.
Ceviz falan, bu tip şeyleri yerseniz sizi tok tutacaktır.
Evet arkadaşlar, gelelim artık bu yediklerimizden sonra ara sporlarımıza. Programın dışında arkadaşlar ben kendim bölgesel olarak ağırlık vermek istediğim noktalara daha çok özeniyordum. Bu yüzden kahvaltı yaptıktan sonra 2 saat sonrasında eğer ara öğünleri tüketirseniz ondan da 1 saat sonra sporunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Eğer sporunuzu akşam yapmak istiyorsanız aralara bu benim bahsettiğim şekilde bölgesel yoğunlaşmak istediğiniz noktalara da zaman ayırabilirsiniz. Hadi geçelim bölgesel muhabbetine. <laughs> Evet arkadaşlar, gelelim antrenmanlarımıza. Chloe'nin size birinci gün verdiği program isteğe bağlı diyor ama arkadaşlar size şiddetle yapmanızı öneriyorum. Çünkü herhangi bir sakatlık yaşamanızı istemem. Yine program sonunda da isteğe bağlı kısmı var, sakin ol kısmında. Bunu da yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü ertesi gün ağrı çekmemeniz için önemli bir nokta bu arkadaşlar.
Evet, soğuma da ısınma kadar önemli.
Evet, kesinlikle. Ve şöyle, bu programı uygularken arkadaşlar ısındınız, ilk videoyu gerçekleştirdiniz ama çok zorlandınız, daha fazla gücünüz kalmadı. Bunları yapmayabilirsiniz. Çünkü ilk zamanlarda ben de bu şekildeydim. Sadece ilk videoyu yapıyordum. Daha sonra kendinizi iyi hissettikçe devam etmenizi öneriyorum diğer videolara. Gelelim ben nasıl uyguladım. Ben de bahsettiğim gibi ilk başlarda bir video falan yapıyordum ilk bir hafta. Ama artık vücudum alıştıktan sonra ve daha hala yapabileceğim kapasiteyi kendimde gördükten sonra kendim eklemeye başladım. Çünkü daha hızlı belimin incelmesini ve alt karnımın gitmesini istiyordum. Ve kendimce programın dışında eklediğim gün içerisinde yaptığım egzersizleri size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gün içerisinde size ekstradan zaman da kazanacağınız şekilde antrenman nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Dizi izlerken, film izlerken arkadaşlar sadece iki büklüm izlemektense bunu değerlendirebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şu şekilde, ama tabii ki bu hareketi koltukta değil siz yerde yapın. <laughs> Aynen bu şekilde zaman kazanarak hem dizimi izliyorum, hem konsantrem iki yerde olmuş oluyor. Hem çalışmış oluyorum hem de keyif almış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde de bunu gerçekleştirirseniz size çok yararlı olacak. Ve bu plank hareketinde sürenin nasıl geçtiğini de anlamıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel çözüm. <laughs> Evet arkadaşlar, Chloe'nin her gün olan karın kası egzersizine giriyoruz. Her gün var zaten arkadaşlar ve benim gün içerisinde programın dışında eklediğim hareketlerden size göstereceğim. Alt karın eritmesinde bu hareket gerçekten çok etkili ve yatmadan önce ya da gün içerisinde boş kaldığım zamanlarda yapabildiğim kadar yapıyorum. Kendinizi çok zorlamasanız da olur ama yapabildiğiniz kadar yapın. Zaten hem de eğlenceli, inanın bana çok zevkli geçiyor. Bu hareket ise yanları da çalıştırıyor ve karın kası da yapıyor ama yanları çok etkili olduğunu ben belimi incelterek öğrendim. Bu hareketi de günde aynen az önce bahsettiğim gibi film dizi izlerken yapabileceğiniz bir hareket.
Diğer alt karın eritme hareketi de bu arkadaşlar. Gün içerisinde boş vakitlerinizde bu hareketi de gerçekleştirin.
Arkadaki müzik de hep aynı ve insanı gayet motive ediyor ya.
Evet, çok motive eden, çok rahatlatıcı bir müzik gerçekten. Ve arkadaşlar bu hareket ben küçükken de çok yapıyordum böyle sıkılınca falan. Neden yaptığımı bilmiyordum ama <laughs> bayağı bir işe yarayan hareketmiş arkadaşlar. Bu da alt karın için boş zamanlarınızda ara ara serpiştirin gün içerisine.
<laughs>
Ben tabii ki hem kilo verip hem de kas yapmak istediğim için beslenmeme de kesinlikle dikkat ettiğimden bahsetmiştim. Kas yapmak istiyorsanız arkadaşlar aldığınız karbonhidrata, proteine çok dikkat etmeniz gerekiyor bu oranlara. Ama tabii ki sadece zayıflamaksa amacınız kardiyo yapacaksınız arkadaşlar. Kardiyoya dikkat edeceksiniz.
Spor sonrası kardiyo.
Aynen öyle, spor sonrası kardiyo. Akşam yemeğinde arkadaşlar ben mutlaka, mutlaka ve mutlaka sebze yemeği tabak tabak yiyorum. Yani bayağı tepeleme yiyorum değil mi Betül? Bayağı beraber zaten ilk bir hafta beraberdik.
Ben bayağı yiyorsun.
Bayağı tepeleme yiyorum sebze yemeğini. Onun dışında et tüketmenizi öneriyorum. Tavuk da tüketebilirsiniz. Yemeklerinizde tuzu fazla önermiyorum. Az kullanmaya bakın arkadaşlar.
Tutarız olsun.
Tabii ki her zaman söylenilen şey gibi beyazlardan uzak durun. <laughs> Üç beyazdan. Ve vejetaryen olan arkadaşlar için de arkadaşlar et iyi tüketemeyen insanlar da olabilir aramızda. Mercimek olur, ıspanak olur, nohut olur. Bunlardan bitkisel gıdalardan da protein alabilirsiniz. Gelelim benim için de ve birçok insanın hassas olduğu konu tatlı konusuna. Tatlı ihtiyacınızı birazcık kontrol altına almanız gerekiyor. Ben tatlı ihtiyacımı incirden alıyordum arkadaşlar. Kuru incir tüketebilirsiniz. Akşamları 2 tane öneriyorum. Gerçekten de çok şekerli ama besin değeri de güzel olduğu için size yararlı olacaktır. Yatmadan önce de mideniz kazınırsa da bir elma, işte bir incir ve bitki çayıyla günü sonlandırabilirsiniz. O kadar çok yemekten bahsettik ki arada su kaynadı arkadaşlar. Tabii ki su da sizin için çok önemli bir nokta. Suyu kesinlikle aksatmadan için arkadaşlar günde 2 litre muhakkak için bir şekilde yanınıza suluk taşırsınız ya da hatırlatıcı kurarsınız. Ama benim yanımda Betül vardı. Hep Betül hatırlatıyordu bana su içmeyi. Çünkü ben gün içerisinde bir bardak falan içtiğimi fark ettim Betül sağ olsun. Betül sayesinde su alışkanlığım da gelişti.
Başına vura vura.
<laughs> Bak gerçekten başıma vura vura zorla su içirtti bana. Dilara su, Dilara su. Böyle oturuyoruz birdenbire su iç. <laughs> Böyle bir arkadaşım var. Tabii ki sizin de yanınızda böyle biri varsa size bunları hatırlatabilir ama yoksa dediğim yöntemleri de kullanabilirsiniz.
Daha fazla kilo problemi olanlar ve daha fazla yağ yakmak isteyen arkadaşlarımız da sabah kalktığında direkt kahvaltı yapmasınlar. Bir elmadır, bir kahvedir içip bir yürüyüşe, koşuya çıkmalarını öneriyorum. Çünkü bu gerçekten çok etki ediyor. Metabolizmanız da hızlanacaktır. Bu da artı bir tavsiye olsun arkadaşlar. Bu program 2 haftalık ama siz bunu sadece 2 hafta yapıp bırakmayın. Zaten 2 haftada da olsa siz bunun aradaki farkı göreceksiniz. Benimkisi gerçekten büyük bir farktı. Herkes de şaşırmıştı zaten. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu programı hayatınızın düzeni haline getirin ve sürekli artık kendinizi alıştırarak bunu tekrarlayın arkadaşlar. Hayatınızın bir parçası olduğunuzda siz de kendinizi vazgeçilmez hissedeceksiniz. Laptop'tan da bir kurtuldum. <laughs> Artık kapanışa geçiyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için ve size bir teklifim olacak arkadaşlar. Eğer isterseniz hep beraber bir program oluşturup, yani bu programı Zoom üzerinden, Instagram üzerinden ya da herhangi bir platformdan canlı yayınla beraber her gün düzenli olarak yapmamızı ister misiniz? İsteyen arkadaşlar aşağı yorum olarak belirtirse çok sevinirim. Ve tabii ki çok talep gelirse bunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Gün saat belirleyip bu programı uygulayacağız. Size bağlı. Yorumları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.
<laughs>